Niçin çığlığımı duymuyor insanlar? Bu günahlar da ne omuzlarımda? Niçin başıboş savruluyorum yapraklar gibi?
Benim babam dünyanın derdini yüklendi de dünya benim babamı çekemedi. Dedim ya, alacaklı gitti dünyadan. Alacağını da tahsil etmek için bizi bıraktı geride. Yoksa kimseyi geride bırakmazdı o. Varsa bir emrin başımız üstüne. Bir diyeceğin yoksa rüyalarda buluşmak üzere. Dostların Allah'a emanet.
Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim litunzira kavmen ma unzira abauhum fehum gafilun.
Her yıl 14 Nisan'ı içinde bulunan haftayı da Haydar Baş'ı anma haftası olarak ilan etmiş olduk. Her yıl, her hafta, o hafta içerisinde bir dizi etkinlikler inşallah yerine getireceğiz. Bize çok şey öğretti, çok borçluyuz. Çok sorumluluklarımız var. Bunları yerine getirmeye çalışıyoruz. Bu sorumlulukları, üzerimizdeki vazifeleri hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bizim için zor tabii bugünü tekrar yaşamak. Ama tüm arkadaşlarımız hep birlikte olabilmemize de bir vesile olmuş oluyor. Allah bizim ilk başta söylediğim gibi kaderimizi kutlu kaderlerle nişan eylesin inşallah. Allah hayırlı uğurlu etsin.